Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sınav çantamı hazırlayacağım. Niye sınav dedim? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz pandemiden dolayı biz ortaokullular gidemedik. 8. sınıflar açıldı. Ama 6 ve 7. sınıflar açılamadı. Biz de sınava gidiyoruz. Yani sınavı online yaparsak olmaz. Biz de sınava gidiyoruz okula. O yüzden ben de çantamı hazırlarken size göstermek istedim. İlk önce benim şöyle bir çantam var. İki gözlü. Bu çantası olanlar yorumlara bende var yaz. Rengi önemli değil. Evet, küçük gözümüze el dezenfektanımızı koyduk. Kuru peçetemizi koyuyoruz. Sonra ardından ıslak mendilimiz klasik küçük. Sonra saç tokası alıyorum. Çünkü saçım önüme geliyor. O yüzden ben de bağlıyorum sağda. Sonra maske. <laughs> Maske. Evet. Küçük gözüm bu kadar. Şimdi bunu kapatayım. Tek elim olduğu için telefonumla çekiyorum. Kapatamıyorum. Kapatıp geleyim. Evet arkadaşlar. Şimdi büyük gözümüze neyle ilgili mesela matematik. Matematik kitabımız ama benim şu an din kültürü olduğu için din kültürü kitabıma koyuyorum. Siz eğer defterinizden yazınız güzelse veya defterimden ben daha güzel anlıyorum derseniz defterinize koyabilirsiniz. Kalemliği koyuyorum. Kalemliğimin içindekileri göstereyim size. İki tane uçlu kalem bir adet. Şu kurşun kalem. Aa, koyamadım. <laughs> Bir saniye. Girer misin? Teşekkür. Silgi. Ben kullandım. Çünkü bundan önce birkaç tane, bir tane daha, iki tane daha olmuştu sınavım. Bir de kalem tıraş eğer bunların ucu biterse. Bir de arkadaşlar şurada da uç var. Ve arkadaşlar eğer matematik sınavı için bunu koymuştum. Hazırlıyorum. Evet, bunu da buraya koydum. Şimdi de suluğumu koyuyorum arkadaşlar. Evet. Dım dım. İşte bu kadar. Siz de eğer okula gidiyorsunuz arkadaşlar, el dezenfektanınızı, ıslak mendilinizi gibi eşyalarınızı koymayı unutmayın. Bir tutamadım ya. Şunu kapatayım. Sonra kapanışı yapayım. Evet arkadaşlar, ben okula gidiyorum. Görüşürüz.
Şaka şaka, daha gitmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer gelmesini istediğiniz bir video ya da bunu serinin yeni videolarının gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olun, like atın, yorumlara neyin gelmesini istiyorsanız yazın. Hoşçakalın.